Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte süs çiçeklerimizi Kadens'in boyalarından boyamayı düşünüyoruz. Bu çiçeklerimi ben dışarıda bahçelerdeki yeşil çiçeklerin solmuş çiçeklerinden kesmişlerdi. Oradan aldım. Bunlarla bir geri dönüşüm yapacağız sizlerle birlikte. Ben bu renkte kullanmayı tercih etmedim. Ben bunları rengarenk boyamayı düşünüyorum. Yeşil, kırmızı ve sarı tonlarında. Bir tanecik bile pulu yok, dökülmesi yok, hiçbir şeysi yok. Rahatlıkla kullanabileceğimiz bir süs bitkisidir bu adeta. Bu şekilde mesela. Gövdeleri yaş duruyordu. Fakat ben bunları güneşin altına tuttum birkaç gün ve kuruttum. Ve şu anda boyamaya başlayacağım. Evet, boyamaya başladım. Yeşil rengimizle boyamaya başladık. Şu şekilde boyayıp kurumaya bırakacağım. En son halini sizlerle paylaşacağım. Kurudukça boya yiyecektir. Kurudukça 2 kat 3 kat boyayabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, ikinci dalıma geçtim. Kırmızı rengi seçtim. Kırmızı, yeşil ve sarı rengini seçtim. Siz istediğiniz renk seçebilirsiniz. İstediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Bu kısımları birazcık zor olabilir boyaması ama ikinci katta tamamen her yer boyanacaktadır mutlaka. Bu şekilde kolay kolay hızlı adımlarla fırçayı tutarak evet, rengimiz sarı rengimize döndük. Elimizde boyamaya devam ediyoruz. Kadens'in boyasını, Arteko'nun boyasını yahut herhangi bir elinizde olan akrilik boyayla boyayabilirsiniz.
İsterseniz mesela ben uçlarını şu şekilde bırakmayı düşünüyorum. Tam sarı olmadan başak buğdayı gibi, güneşin ışınları almış gibi iki renk tonunda bırakabilirsiniz. Ben bunu böyle bırakacağım mesela.
Evet arkadaşlarım, çiçeklerimin son hali kırmızı, yeşil, buğday başak tanesi sarısı tonlarında üçünü bir araya getirdim. Ve böyle bir görüntü elde ettim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.